Gözde Pusula'da daha önce TÜBİTAK yirmi iki on dokuz projesiyle ilgili öneri nasıl yazılır, ara rapor nasıl yüklenir gibi bazı videolara yer vermiştim. Bununla alakalı da çok fazla ilgi gördü, gelen sorular oldu, şahsi e-mailimden ulaşıp detayları öğrenmek isteyen araştırmacılar oldu. Herkese ilgisi için teşekkür ederken bundan sonraki sorularınızı yine kanalda videoların altına yorum yapmanızı rica edeceğim. Böylece aynı konularda soru yöneltecek olan diğer araştırmacılar için de yol gösterici olur. Hem de benim cevap verme iş yükümü azaltmış olursunuz diyeyim. Bugün artık araştırmamı bitirdim, tamamladım. Ülkeye dönüş yaptık ve ülkeye döndükten sonra bitiş tarihinizden itibaren iki ay içerisinde sonuç raporu yüklemeniz gerekiyor. Ben de bu sürecin içerisinde sonuç raporumu tamamladım. Yükleme adımlarını ve rapor nasıl yazılır kısımlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Burada yapacağım birkaç tane uyarı var. Onların da faydalı olacağını, yine benzer durumda olan araştırmacılar için işe yarayacağını düşünüyorum. Ben döndükten sonra şunu merak ettim. Sonuç raporumu sisteme yükleyeceğim. İşte istenen evrakları da görüyorum sitesinden. Siteye nereden yükleyeceksiniz? Yine BİDEB'in kendi sayfasından T C numaranızı ve şifrenizi veya e-Devlet'le bağlanarak girebilirsiniz. e bideb nokta tübitak nokta gov nokta tr adresinden ilgili kısımda belgeleri göster diyorsunuz. Aktif izleme süreci aşamalarından yüklüyorsunuz. Birazdan bunu zaten ekrandan da sizinle paylaşıyor olacağım. E, acaba TÜBİTAK'tan e, böyle bir araştırma yaptığıma dair bir yazı gelecek mi? Ya da bu benim YÖKSİS'imde, e, akademisyen sayfamda nasıl görünecek, ne zaman görünecek diye düşünüyordum. Bununla ilgili yazıştım. E, gelen cevabı da sizinle paylaşayım. Siz döndükten sonra bitiş tarihinizi takiben iki ay içerisinde sonuç raporunuzu P D F şeklinde sisteme yüklüyorsunuz. Yurda giriş çıkış belgenizi yine E-Devlet'ten alarak sisteme yüklüyorsunuz. Ardından işe başlama, yani döndükten sonra yine orada kaldığınız ay kadar, bir yılsa bir yıl, e, tekrar burada görev yapıyorsunuz, biliyorsunuz böyle bir şart var. E, kendi kurumunuzda, mesela üniversitenizde işe başladınız. Bu işe başlama yazınızı, tekrar göreve dönüş yazınızı, e, bunların hepsini sisteme yükledikten sonra tarafınıza bir otomatik e-mail geldiğini, e, bilgilendirdiler bana. Ve daha sonrasında bu dosya kapatma süreciniz tamamlandığında size e-posta iletiliyor. Akabinde de siz bursiyer, e, yazısı talebinizi içeren bir dilekçe kendilerine gönderiyorsunuz ve ondan sonra, e, böyle bir yazı gönderiyorlarmış. E, henüz ben bu yazıyı alamadım tabii ki, daha işe başlamadığım için, ama sonuç raporu nasıl yüklenir bunu bugün, e, birlikte bakacağız. Sonuç raporunuzu yazarken benim genel önerim, e, gittiğiniz zaman zaten sonuç raporunuzda kendi projenize dair içerikleri paylaşacaksınız. İşte araştırmanızın introduction kısmını, oradaki yönteminizi filan. Dolayısıyla başladıktan sonra gittiğinizde kendi ülkenize ufak ufak o dosyaya bir şey. Bu da size, e, çalışmanızı yürüttüğünüz süre boyunca bazı şeyleri o dosyaya ilet, e, kopyalamış olmanız, Bir kolaylık sağlar. En son yurda döndükten sonra hem içeriğin detaylarını unutmamış olursunuz hem de zaten o minvalde onları e, genel olarak e, tamamlayarak araştırmanızı ve sonuç raporunuzu tamamlamış olursunuz. Yazdığınız makalelerden introduction'ları, özetleri, işte araştırma yönteminizi ve bulgularınızı e, değiştirerek, özetleyerek yine rapora ekleyebilirsiniz. Daha önce gelen sorulardan biri, araştırma önerisinin belli bir sayfa aralığı var mı? Sizinkisi kaç sayfaydı? Veya ara rapor kaç sayfa yazılmalıdır şeklinde soruluyor. E, tam olarak böyle bir e, sınır yoktu. Benim başvurduğum iki bin yirmi iki Ekim döneminde bursiyerim ben. E, böyle bir e, kriter yoktu ama ben kabaca kendi e, aralıklarımı paylaşmıştım. Şimdi de sizi sonuç raporunun şablonu zaten yönlendiriyor. Hangi başlıklar altında doldurmanız gerektiğiyle ilgili. Benim önerim bunu çok değiştirmeyin. En azından çıkarma yapmayın. Yani orada size açtıkları başlıklardan bazılarını eleyerek gitmeyin. Eklemeler yapabilirsiniz. YouTube'a girdiğinizde TÜBİTAK proje raporları nasıl yazılır diye bazı videolara denk geldim ben. Ama tabii yirmi iki on dokuz özelinde zaten sizi yönlendiriyor. Çünkü başka projeler de var biliyorsunuz. Her kodun içeriği farklı. Ben buraya sadık kaldım. Onu da öneririm. Herhangi bir sorunuz olduğunda da lütfen mailleşmekten çekinmeyin. bidep yirmi iki on dokuz et tübitak nokta gov nokta tr'den çok hızlı dönüş sağlıyorlar. Benim önerim, takıldığınız noktalarda da mutlaka programla yazışın. Ben burada sadece kendi deneyimlerimi aktarıyorum ki size de kolaylık olsun diye. Çünkü bununla alakalı çok video yok. Hatta galiba hiç video yok ki o şekilde yorumlar da geliyor. Şimdi lafı çok uzatmayayım. Nokta atışı. Sonuç raporunun şablonunu açalım. Oradan da üzerinden e, bir takım bilgilendirmelerle devam edelim. Raporu yükledikten sonra zaten işlemleriniz bitmiş oluyor. Şimdiden herkese güzel bir süreç e, diliyorum ve raporu açmaya geçiyoruz.
Şimdi burada bahsettiğimiz yirmi iki on dokuz final raporunun şablonu bu şekilde. Bu şablonu bilgisayarınıza indiriyorsunuz programın sitesinden. Ve benim önerim, bir izleme raporları klasörü açtım ben. Buraya her ay aylık bilgilendirme raporlarımı oraya yükledim. O klasörün içinde yine ara raporum vardı. Gelişme raporu şeklinde danışmanın raporu vardı. Report of the host, sizin danışmanınızın sizinle alakalı yorumlarını yazacağı. Programda herhangi bir çıktı oldu mu? Gelecekte tekrar işbirliği düşünüyor musunuz veya ne gibi projeleriniz var şeklinde. Bunu da buraya bu klasöre eklemeniz. Şimdi benim bu klasöre eklediğim rapor, final raporunda bu şablonu buraya araştırmanızın başlığını yazıyorsunuz. Daha sonrasında kendi adınız ve danışmanınızın adını yazıyorsunuz. Genel bilgiler yine aynı şekilde araştırmanın alanı ve süreci, sizin gidiş geliş yani önerinizde, araştırma önerinizde var olan tarihleri de buraya işliyorsunuz. sekiz ay, on iki ay şeklinde de parantez içinde yazabilirsiniz.
Bakın final raporunun kendi formatı yani şablonu burada dediğim gibi var. Burada introduction'ınızı yine kısaltarak eğer araştırmadan çıkmış, projenizden oluşturulmuş bir makale varsa buradan da değiştirerek yazabilirsiniz. Ee, bir benzeri gelişme raporunda yani ara raporda vardı. Aslında bu final raporu ara raporun biraz daha detaylandırılmış, genişletilmiş ve sonuçlarla da tamamlanmış kısmı oluyor. Yine ara raporunuzdan da yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde kopyalamamak kaydıyla. Ee, burası bir özet aslında. Direkt makaleden çekmenizi de önermem. Daha özet şeklinde. Burada da e, rapor dönemlerinizdeki araştırmalarınız. Ben buraya iş paketlerimden yararlanarak burada e, dört dönem olarak örnek vermiş. Sizinkisi üç dönemde ya da yedi döneme uzayarak e, artıp azalabilir. Ben kendimi, kendi projemden burayı altı dönem şeklinde her dönem neler yaptığımı iş paketlerinden yazarak işte birinci dönem araştırmanın literatür taraması ve işte karşı kurumdaki işbirliklerinin kurulması. İkinci dönem e, tabii bu kadar kısa değil. Daha sonrasında bununla ilgili yaptıklarınız, işte araştırmanızın e, mülakat varsa diyelim ki e, benimki o şekildeydi. Mülakatlarının tamamlanması gibi bilgiler. Üçüncü dönemde işte ilgili şeyler vesaire. Sonra e, burada üç numaralı kısım Research Result. Buraya araştırmanızın bulguları. Kendi alanınıza göre ne tarz çıktılar var, e, sonuçlarda neye ulaştınız, hangi teziniz ya da hipoteziniz işte doğrulandı vesaire. Bunları detaylıca yazıyorsunuz. Burada sonuç ve yorumlar sizin e, düşündüğünüz gibi mi oldu, işte nasıl yorumluyorsunuz siz bu sonuçları ve genel olarak sürecinizle ilgili yorumları da aktarabilirsiniz. Ben o şekilde de e, sürecimle alakalı da yorum yaptım. İşte alternatif e, bir B planı uygulamanız gerekti mi? Bazı konularda risk paketlerinizden e, yararlanmanız gerekti mi? Yani iş paketinizde düşündüğünüz şekilde yol alamadınız. Siz orada risk yönetimine girdiniz ve farklı bir yöntemle e, sonuca ulaştınız diyelim. Bunları da aslında buraya yine belirtmeniz gerekiyor. E, daha sonrasında burada e, yine output dediği kısım. Burada da sizin araştırmanızın sonucunda bir takım e, eserler yayınlandı mı? İşte hangi dergide, e, endeksi neydi, ne yayınlandı? Varsa bunun ekran görüntüleri olabilir e, veya bir linki olabilir içerik. Sunumlar mı yaptınız? Başka üniversitelerle mi bunu paylaştınız işte? E, veya kongreye katıldınız. Bu kongrede yaptığınız işte özet bildiri veya bir takım çalışmalar, başka işbirlikleri gibi bunları da yazıyorsunuz. Ben şöyle yaptım. Kendi hem araştırma bulgularımı hem de bu çalışma dönemlerini yazarken hangi iş paketimdeki hangi çalışmaya tekabül ettiğini Ve o iş paketinde verdiğim, diyelim ki iki nolu iş paketi benim yüzde otuz katkı sağlıyordu araştırmanın tamamına. Benim bu birinci dönem ve pardon ikinci dönem iki nolu iş paketindeki yüzde otuzun ne kadarını tamamlamış oldum yaptığım çalışmalarla, ne düşünüyorum bunu da yazmış oldum. En sonda şu not denilen kısımda sizin bu raporunuzda e, projeye gidip dönmeniz itibariyle düşündüğünüz çalışmaların yüzde yüzünü mü yaptınız? Ya da işte engeller oldu, kısıtlandınız, olmadı, yüzde seksenini mi tamamlayabildiniz? E, gerekçeleriyle birlikte bunu da belirtmeniz gerekiyor. E, ve sonrasında da bu rapor e, kendi araştırmacınızın adı, yani Director's Name dediği ve danışmanınız, onun imzası ve tarihiyle birlikte, sizinkiyle de birlikte tamamlanan bir rapor. Bunu Word üzerinde yazıyorsunuz. E, ben bunun altına ekler diye de belirttim. İşte ekler. Burada bir e, mülakat yaptığım kişi listesi. Ondan sonra e, oluşturduğum proje çıktılarımı tablo haline getirmiştim ben. İşte burada ek iki, e, Appendix B, işte tablonun adı, işte Appendix C, işte nedir? Başka katıldığım bir kongre vardı. Kongre katılım belgesi vesaire. Bunları da sundum. Dolayısıyla benimkisi şu anda otuz sekiz kırk sayfa civarındaydı diye hatırlıyorum. Bunu Word'de yazıyorsunuz. Sonrasında bunu P D F'e çeviriyorsunuz. Zaten muhtemelen P D F'de imza atmış oluyor. Danışmanınız size mail atıyor. Artık ülkeye döndünüz. Danışmanınız da size, e, bunu mail attı. Belki bazı araştırmacılar daha ülkeye dönmeden raporu karşı üniversitede bitirip, e, orada da imzalatıp o şekilde de tamamlamayı tercih edebilirler. Bu da bir yöntem. E, buradaysanız da zaten mailleşirsiniz. Sonra bunu P D F'e çevirdikten sonra E, ilgili klasöre kaydettiniz. BİDEP'te geldiniz. E B D E P TÜBİTAK nokta gov nokta tr'ye buradan kendi araştırmacı, e, bilgilerinizi girdiniz şifrenizle. Bu sizin başvuru numaranız. Hala destekleniyor şeklinde gösteriliyorsunuz. Belgeleri göster. Burada işte başvuruda yüklenen belgeleriniz size gösteriliyor. Bu kısımda artık işiniz kalmadı. Ama onaylı başvuru izleme formları, işte bu sizin daha önce yükledikleriniz, burada onay verdikleriniz zaten görünüyor. Yurda giriş çıkış belgeniz, danışman değerlendirme raporunuz, onaylı başvuru belgeniz, bunlar zaten onaylanmıştı. Bunlar benim yüklediklerim. Şimdi de sonuç raporu. Sonuç raporunun üzerine tıklıyorsunuz. Burada size bilgi belge girişi şeklinde açılıyor. Buraya P D F'i kendi bilgisayarınızdan seçiyorsunuz. Dosyayı seç diyerek, e, final raporu şeklinde kaydetmişim. Böyle kaydet ve ileri diyorsunuz. Sonrasında kaydet dediğinizde bu onaylı hale geliyor. Bunu değiştirmek isterseniz sil butonunu zaten eklemişler. Yine silebilirsiniz. Kaydet ve ileri dediğinizde bu da yine diğer kısımlara eklenerek geliyor. E, bu şekilde eklediğiniz zaman geriye ne kalıyor? İşe başlama yazınız, yani tekrar göreve döndüğünüzde Ve e, sizin programı bitirdiğinize dair bunları ekledikten sonra e, talep etmeniz doğrultusunda, yani dilekçe sunarsanız e, bununla alakalı size mail atacaklarını söylüyorlar. Yani programı tamamladığınıza dair zannediyorum. Bana gelen maili de isterseniz şöyle göstereyim. E, bilgilendirme için teşekkür ederiz. Ben bir bilgilendirme yapmıştım. Dosya kapatma süreciniz tamamlandığında otomatik e-posta iletilecektir. Akabinde de bursiyerlik yazısı talebinizi içeren dilekçenizi mail ekinde iletebilirsiniz. Bu şekilde de gelen cevabı da paylaşmış olayım. Böyle bir mail attığınızda da zannediyorum size hani bununla alakalı yirmi iki on dokuz programını tamamladığınıza dair bir yazı da gönderiyorlar. Benim önerilerim bu şekilde. Şimdiden yine bu programı tamamlayacak olan herkese başarılar diliyorum. Önemli bir program. Ciddiye alınması gereken bazı raporları ve evrakları da içinde barındırıyor. E, Mutlaka detaylı şekilde ele alınması lazım. E, başvuru önerinizi nasıl detaylı hazırladıysanız hani kabul alabilmek için sonrasında da gereken bütün evrakları yine detaylı yapmanızı öneriyorum. E, benim kendi konum Metaverse ve turizm kesişimindeydi. Mesela bu gelişme raporum. Gelişme raporum yirmi sekiz sayfadan oluşmuş. Sonuç raporum da haliyle çok daha uzun oldu. Ama kendi araştırma alanınızda herkesin farklılık arz edebilir. Dolayısıyla onunla alakalı bir yönlendirme yapmak istemem. Şu kadar sayfa olsun diye. Benim sadece bunlar önerilerim aldığım bilgiler doğrultusunda. Mutlaka program sürecinde sonuç raporunuzu hazırlayacağınız bilgisini kafanızda tutarak her şeyin kopyasını alın. İşte gittiğiniz seminerlerin, katıldığınız diğer etkinliklerin, her şeyin bir kanıtı klasörünüzde olsun ki daha sonrasında bunu hazırlarken elinizin altında kolayca hazırlayabilin ve iki aylık süreci de geçirmeyin. Ama program size şöyle de bir kolaylık tanıyor. Eğer döndükten sonra bitiş tarihinden itibaren iki ay içerisinde sonuç raporunuzu yükleyemezseniz o zaman gerekçeli dilekçenizi tarafımıza ileterek süre uzatma talebinde bulunabilirsiniz diye de sitede bir bilgi var. İnşallah kimse için buna gerek kalmaz. Tekrar başarılar diliyorum.